Vural abi. Vural abi hoş geldin abi. Ben delirdim abi. Vallahi delirdim. Vural abi. Ananız. Vural abi. Neyi başaramadın? Gel buraya kırmızı şortlu. Abi bir dakika, vallahi sana bir şey göstermek istiyorum.
Allah'ım çıldırıyorum.
Ah. Ah.
Böyle öh diye sesler çıkartıyor, çok komik ya.
Ha geldi. Geldi ya, geldi. Oo Vural abi sen ne yaptın Vural abi?
Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve bugün çok özel bir gün. Çünkü bugün dostlar Cumhuriyetimizin ilan edildiği gün. Öncelikle hepimizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öperim. Her birimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Bugün dostlar şöyle güzel bir etkinlik yapmak istedim. Instagram'dan story attım, bilenler bilir. Instagram'dan takip etmiyorsanız hemen alttan şöyle takip edebilirsiniz. Instagram Vural Üzül. Dedim ki bu akşam yayınlarının başlığını yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı yazıp yayın açan amatör yayıncı kardeşlerimize, dostlarımıza belli başlı desteklerde bulunacağız demiştim. Hem maddi hem manevi. Şu anda tam olarak bunun zamanı geldi. Gerçekten çok keyifli geçeceğini düşünüyorum. Umarım izlerken eğlenirsiniz ve bu serinin devamı gelsin diyorsanız dostlar lütfen like'lara basmayı unutmayın. Gidelim.
Vural abi burada. Vallahi burada.
Ya Jimmy git maskeyle artık sal beni ya. Böyle bir denk gelme oğlum.
Gençler çanta istemiyorum.
<laughs> Lan benim jetonlarım nereye gitti?
Teşekkürler Bayram abi. Vallahi burada Vural abi.
Oy yedi bin beş yüz. Lan nasıl yaptım bunu? Bir şey değil mi?
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Elimden kaçtı bu arada. yedi bin beş yüzü nasıl attım lan? Yanlışlıkla yedi bin beş yüz attım bu arada.
Çanta istemeyin gençler. Çanta istemeyin.
Neyse kardeşimize helal hoş olsun artık da.
Çanta isteyeceğiniz, yer, isteyeceğiniz yerine bayrak spamı alabilirim.
iki bin iki bin atacaktım. Şansı böyle. Onun da kaderinde bu varmış demek ya.
Gençler.
Kardeşim benim, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanetsin, canımsın.
Çok teşekkür ederim. Abi Vural abi hala burada. Teşekkürler Vural abi.
Tamam.
Kardeşim hem iyi yayınlar, emanetsin, canımsın. Teşekkürler Vural abi. Teşekkürler. Tekrar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ya seni yerim oğlum ya. Girdiğimiz yayına bir de bu telefondan gireceğim. Buradan bende diğer elmastan var. Aynı para tekabül ediyor. Oradan atacağım. Şöyle bir bakıyoruz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı yazan var mı? Hep de Azerbaycanlılara mı denk geliyoruz lan? Sesi yok ama ya. Yok var galiba. Selam kardeşim diyeyim be. Biraz sesli konuş diyelim. Dur. Biraz sesli konuş.
Oha. Ne oluyor lan?
Şöyle ben bu kardeşimize. Oğlum benim gönlüm çok bol ya.
Yuh. Ne oluyor?
Ben ufak bir şeyler atamıyorum ki. Allah beni böyle yaratmış. Allah beni bir rüküş edecek. Yanına geleceğim.
Oha.
Daha Türk bayrakları da atacağız.
Oha. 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 Oha.
Ya oğlum.
Oha. Ne oluyor, baskı yedik kardeş, baskı yedik Vural abiden. Vural abiden baskı yedik. Oha. Oha. Adım Ecrin. Oha. Ecrin adım Vural abi. Ecrin adım.
Ecrin.
Oha ben abi. Abi P U B G yayını, P U B G yayını açıyor. Oha. Oha. Ne oluyor? Ne oluyor? Oha Vural abi.
Hayda.
Abi. Abi oha. Oha abi. Oha Allah. Abi.
Şimdi hesaplı atalım da adaletli olsun.
Hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
Bir öncekine şaşırdık. Yanlışlıkla ona fazla gitti.
Tam.
Onun kısmeti oymuş. Bütün kardeşlerimize eş paylaştıracağız. altı yüz doksan dokuz attım. Bunu iki bine tamamlayacağım.
Oha, oha. Baskın yedik Vural abiden. Abi Allah razı olsun senden abi.
Türk bayrakları atalım.
Abi Grab Money mi attı o? Evet, Grab Money attı, Grab Money attı. Bilal de bir sürü şey attı. Oha. Ya abi ne yaptı? Allah. Oha, Türkiye. Türkiye bayraklı. Abi. Oha, oha, ne oluyor, ne oluyor? Bir saniye.
Çok tatlı.
Ne oluyor?
Seni yerim lan.
Allah razı olsun abi.
Senden Allah razı olsun kardeşim benim.
Vural abi. Bin üç yüz altmış altı.
Ve Cumhuriyet bayramlarını kutlayıp gidiyorum.
Oha. Ne oluyor?
Başka yayına. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet
Oha. Hoş, hoş geldin. beş yüz kişi olmuş.
Bayramımız kutlu olsun. Kardeşim benim. Öptüm.
Oha.
Hoşça kal.
Grab Money attık. Vural abi için kalp spamı atın. Vural abi için kalp spamı atın.
Hadi benim için bir kalp spam atın da ben gidiyorum.
Vural abi kral.
Cumhuriyeti göğsümüz Türk siperi.
Vural abi. Vural abi hoş geldin abi. Ben delirdim abi. Vallahi delirdim. Vural abi. Ananız. Vural abi. Hayallerimdeki adam geldi yayınıma. Vallahi ben bu nasıl? Ananı satayım. Ana Vural abi.
Sövme lan.
Vural abi. What the fuck?
Lan sövme ya.
What the fuck? What the fuck? Ananı.
Lan şu anayı sal.
Kalp krizi geçireceğim. Ah kalbim. Anam Vural abi ne yaptın sen abi? Abi vallahi kalp krizi geçireceğim. Bir dakika. Abi. Abi. Vural abi bir dakika sana bir şey demek istiyorum abi. Vural abi.
Söyle.
Abi. Neyi başaramadın? Gel buraya kırmızı şortlu. Abi bir dakika vallahi sana bir şey göstermek istiyorum. Lan kalp krizi geçireceğim abi.
Göstersin.
Sen ciddi misin? Gerçek misin ya? Vallahi öleceğim ya.
Nerede lan o grab money ha? Buna da atalım.
Anam tanrım. Bir baktım kendi arabam üzerime doğru.
Anam sen.
Abi ben kafayı yedim bak. Bir daha bana böyle bir şeyler yapma abi.
Çocuk niye gereksiz espri yapıyor?
Bir dakika. Abi sana bir şey söylemek istiyorum. Sadece bir şey söylemek istiyorum.
Söylesi bakalım.
Abi aylardır bak e, böyle gece yatmadım. İznin var mı? Göstermek istiyorum. Bak dur şunu, şunu da çıkartayım.
Var oğlum, göster ya.
İznin var mı? Bak ufak videolar. iki dakikalık videolar. Hemen gösterip geçeceğim.
Tamam göster. Oha, fan sayfası bile açmış lan çocuk. Şansa bak.
Vural abi bir dakika. Vallahi heyecandan ne yaptığımı bilsem sen var ya. Ben gece gündüz yatmayıp senin videolarını seyrediyordum abi. Kafayı o kadar üşütmüşüm.
Lan oğlum var ya.
Diyor ki Türkleri tavalayıp bir de dalga geçen Arap yayıncı grubu T G F'ye haddini bildiren adam gibi adam Vural Üzüldür ya. İşte bunun başka açıklaması var mı? Sustum. Editler benim bu arada. Sayfanın isminde görüyorsunuz. Reklam oluyor şimdi.
Vural Üzül fans dört.
Yatın lan aşağı. Ya abi sen mükemmel bir detaysın. Ya.
Kardeşim benim. Çok memnun oldum. Canımsın. Allah'a emanet ol. Kolay gelsin.
Abi çok özür dilerim. Yani abi bunları yaparken cidden sana sevgimi söylemek isterim tekrardan. Sen beni mutlu ettin. Çok ciddiyim. Çok mutlu oldum.
Siz beni mutlu ediyorsunuz kardeşim benim. Eyvallah. Doruklarına inelim Nonolive'ın. Ortalardan çok baktık. Çok yayın açan var bugün. Bayağı yayın açan dostlarımız var. Anam Türkler geldi.
Abi biz seni uçakta adını gördük.
Ne?
Bu abiye sorduk.
Oğlum çocuk böylece izliyor lan. <laughs> Şu ciddiyete baksana, şu ciddiyete. Şu yayını izlemeyi mi bıraksa görecek de geldiğimi. Görmüyor ki. Doruk Bulut. Bilal G.
Has. Hays.
Daha yeni görüyor.
Has. Ha. Ha. Vural Üzül. Hayır.
Kapalı. Bayağı videolardan alıp alıp edit yapıyor. Hala bir şey izliyor ya. Oğlum.
Ha.
Oğlum bilmiyorum ya.
Ha. Hayır.
Allah beni bir kuş edecek seninle.
Hayır.
Ne yap? Arkadan çalan şeyler ne?
Gel gel. Bak.
Arkadan.
Bak bak bak. Anne bak. Bu adam bağış yayını yapıyor anne. Bak.
Kapat. Ne dediklerini duymadım.
Benim yayınıma geldi. Bağış yayını.
Yayını niye sekiz bin saat geriden izliyor lan bu? Ya anneye selam söylesin. Ellerinden öperim kardeşim benim. Allah'ım çıldırıyorum.
Ah.
<laughs>
Ah. Abi.
Oğlum. Dur şey atacağım.
Ya internet kötü ya.
Biraz daha bağış atacağım. Böyle diye sesler çıkartıyor. Çok komik ya. Gülmeden tutamıyorum kendimi.
Ah.
<laughs> Oğlum yapma şunu ya.
Ya internet.
Kardeşlerimiz var ya, yemin ederim.
Ah.
Oğlum yapmış.
Oh.
Abi. Abi teşekkür ederim.
Çocuklar kendi yayınlarınızı açmayın oğlum, beynimi yakıyorsunuz lan.
Ah, kalbim var ya.
<laughs> Bir de şu aa yapmasan her şey daha güzel olacak da işte. <laughs> Şimdi o <laughs> şimdi de o demeye başladım.
Abi. Ah.
<laughs> Hay Allah'ım yarabbim ya.
Abi.
Oğlum çok eğlenceliymiş ya.
Abi.
Ben var ya bunu yapıyorum.
Abi dur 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 dur.
Hayatımda bu kadar eğlenceli çok az şey gördüm bak yemin. Kardeşim, <laughs> kardeşim benim. Kolay gelsin. Allah'a emanet ol.
Oh.
Bye.
Abi. Oh.
Lan yayını izleme izleme.
Tamam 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 tamam.
P U B G burası Doruk Bulut.
Abi. Elim titriyor.
Öpüyorum seni canım benim.
Elim titriyor.
Ya bu heyecanın çok hoş ama.
Şöyle ekranı büyük yapayım.
Çıkardığın seslere gülmemek imkansız mı oğlum be? Ha tam ekran yapıyor. Dur bakayım, gitmeyelim o zaman bir.
Abi.
Ama yayını donuyor galiba.
Abi.
Oğlum <laughs> ne oluyor?
Vural abi. Teşekkür ederim.
Öldüm. Vallahi öldüm bak, yemin ederim. Gözlerim ağlıyorum şu an. Gülmekten ağladım. Hani heyecanı o kadar doruklarda yaşıyor ki adı da zaten Doruk. Ee, böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz. Benim sadece çok komiğime gitti. Sizlerin de gittiğini biliyorum.
Abi.
Artık çıkıyorum. Kaç bağışı olmuş ona bakayım. <laughs> Birisi şey yazmış chat'e. Kardeşim çıldırıyorsun da A U sesleri çıkartmasan var. Uzun zamandır bu kadar gülmemiştim. Vallahi nefesim kesildi ya. Vallahi bak. Vural abi bekleniyorsan bak, Vural abi bekleniyorsun yazmış, tamam mı? Adı Ege. Ege beni duy buradan. Kurban olduğum. Ne dedim? Yayının başlığı yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı olmalı dedim. Evet şöyle bir bakıyoruz. Eren Uysal. Kamerası var.
Ekip lazım bana ya.
Selam, kolay gelsin diyelim.
Yayını bastılar.
Kamera...
Teşekkürler arkadaşlar. Hepiniz sağ olun, var olun. Ee, hepimizin Cumhuriyet Bayramı ee, kutlu olsun.
Kameranı açabilir misin? Yüzünü görelim dedim.
Evet, açtım Vural. Evet, Vural Üzül geldi, hoş geldi.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
O zaman arkadaş, bir dakika.
Uzun mu geldi? Abi.
O zaman ee,
Abi bir saniye, bro, bro mü geldi?
o zaman abi ben de burada sizin için Vural Üzül gelmiş. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet şarkısıyla birlikte,
Adamsın.
hep birlikte o zaman. Hep beraber.
Şöyle biraz başlayalım. O zaman ben de bunlarla birlikte bayrakları asıyorum.
Vural Üzül'e teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Çok teşekkürler Vural. Kesene bereket.
Rica ederim.
Bizim şanımız.
Güzel güzel.
Kesene bereket. Ee, Allah razı olsun.
Ee, inan diyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten şu an ee, bir tık heyecanlıyım.
Ya kurban olsun.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Eyvallah abi.
İyi ki varsınız arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum.
Sen de iyi ki varsın. Milletimiz var olsun.
Hilal Test sana da çok teşekkür ediyorum.
Vatanımız var olsun. <laughs> Bayramlarımız var olsun.
Sana da teşekkür ediyorum.
Ben şu anda abimizin hakkını tamamlamaya çalışıyorum dostlar. Herkes için ayırdığımız hakkı.
Evet. Vural çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Rica ederim reis.
Yayınıma hoş geldin.
Ne demek?
Şenlendirdin beni. Beni de çok mutlu ettin. Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Memnun oldum. Devam ediyorum dostlar ben atmaya.
İyi ki varsınız arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim.
Kendimi şuraya alacağım bir dakika.
Kur'an çarpsın oyuna odakla. O Vural'dan bize destek geldi. Çok teşekkürler Vural. Allah razı olsun. Evet.
Senden de Allah razı olsun abi, eyvallah. Cumhuriyet Cumhuriyet bayramımız kutlu olsun.
Şu an oyunla alakam yok.
Bu arada abimizi biz benden gidenler takip etsinler dostlar. Böyle e, yayına devam edecek biri gibi görünüyor. Bak sistemi var, kulaklığı var, e, oyuncu koltuğu var. E, madem buraya kadar geldik, ben bağışlarımla destek oluyorum bayram için. E, sizler de bence bir takip edin. Bak sekiz yüz takipçisi var.
Abi yayından baskın yedik.
bin yapalım gidelim, tamam mı?
Ee, Vural'ın hayranları geldi.
Takipçini bin yapıp gidiyoruz diyorum bak.
Yayını bastı abi. Hepinize teşekkür ederim tekrardan.
Yapıp gidiyoruz diyorum. Ee, Eren Uysal yazın dostlar. Bir takip edin de gelin hadi. Öyle de bir manevi destek verelim. Bu yollar zor yollar çünkü ben valla yayıncı dostlarıma destek olmak istiyorum ya bu konularda.
Beraber bir oyun atmamız yok mu?
Başka bir gün olur. Şu an devam edeceğiz etkinliğe çünkü. Reis, ee, başka gün söz ama şu an etkinliğe devam etmem gerekiyor.
Ya bilemiyorum. İnan ne diyeceğimi bilemiyorum. Hani bir anda böyle bir Vural'ın ekibi geldi böyle bize bir baskın düzenledi. Şaşırdım hani ben çetede farkına bak değilim yani öyle bak.
Bin takipçi şu anda. Vallahi bin takipçi. Ya size kurban, kurcan kurban var ya chat. Dostlar çok teşekkür ederim. Ee, beni kırmadınız. Sözümüzü yememiş olduk.
Çok onure oldum.
Abimize maddi manevi desteğimizi olduk.
Vural sana da yani ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ya hepinizin e, adını okumaya çalışıyorum ama inanın yetişemiyorum biliyor musun? Çok teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Ya gerçekten arkadaşlar şu an eyvallah. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Adamsın abi, Allah'a emanet.
Ee, hepinizi
Allah kolaylık versin.
yani beklerim. Eyvallah.
Hoşçakal.
Ayrı, çok teşekkür ederim.
İlk var ya, ilk kardeşimiz o çok ballıydı yemin ederim. Bütün aslında şeyi kaptı o. Bütün bağışı kaptı demek ki abi kısmet böyle bir şey. Kesinlikle ya. Kısmet yani, başka bir şey değil.
Ulan Utku.
Aa, Vural abi aşağıdayım, aşağıdayım.
Selam. Aşağıdayım aşağı. Oradan şey bir bak. Hadi oğlum biraz daha aşağı in falan.
Aşağıdayım evet yap. Ha geldi. <laughs> Geldi ya, geldi ya. Hoş geldin Vural abi.
Ne haber canımın içi?
Ya ya geldi Vural abi, geldi ya. Aleykümselam canımın içi, hoş geldin. <laughs> Ya ya Vural abim hoş geldin abim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Allah'a şükür.
Sağ olasın. Ya vallahi iyi ki geldin Vural abim.
Teşekkür ederim.
Ya geldi dedim abi ya.
Vay arkadaş ya. Ulan. Dur bakalım şimdi.
Vural abi hoş geldin. <laughs>
Hoş bulduk.
Ya Vural abi nasılsın, iyi misin? Ne haber canım içi?
İyiyim paşam, teşekkür ederim.
İyi Vural abicim.
Bilal, Bilal adamsın Bilal.
Sen nasılsın canım içi, iyi misin? Hoş geldiniz yeni gelenler. Vallahi abi bir saattir bekliyorum Vural abi.
Hadi bu kardeşimize de bir baskın atalım chatçe.
Sağ olsun Zeynep ablama buradan herkese söyleyen arkadaşlarıma teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Yayından sesini açmıyorum canım içi yankı yapar diye ama açayım ben, bekle.
Açma. Açma. Bak ya. <laughs> Açmıyorum ya ki yapar deyip sana açıyor ya.
Hoş geldiniz. Vural abim benim, teşekkür ederim. Kesene bereket. Allah çok versin abim benim.
Oğlum.
Abicim. Oo Vural abi sen ne yaptın Vural abi? Sen ne yaptın?
<laughs>
Abi sen ne yaptın? Çok teşekkür ederim.
Feda olsun paşam, güle güle harca.
Sağ olun Vural abim. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket abim. Binler ki kesene bereket. Çok mutlu oldum Vural abi.
Ben bir tane daha atıyorum lan.
Aynen arkadaşlar, Vural abi inşallah daha çok kazanırız.
Şimdi
Valla çok mutlu oldum arkadaşlar. Bu arada hiç böyle almamışım bu kadar coinsler. Vural abimiz sağ olsun. Valla çok teşekkür ederim Vural abim. Allah razı olsun abim benim. Seni çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar chatten e, ablalarıma abilerime selamlarımı iletiyorum. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Valla çok mutlu oldum.
işte bu. İşte bu. Heh. Hepimizin
Valla valla sağ olun.
Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Dostlar, sana da kolay gelsin canım benim.
Sağ olasın canımın içi. Vural Azer abim. Sen ne yaptın bana öyle? Teşekkür ederim Vural abim. Teşekkür ederim Vural abim. Allah'a emanet ol. Öpüyorum seni.
Öptüm canımın içi, hoşça kal.
Allah'a emanet ol. Öpüyorum seni. Mua. Hadi görüşürüz chat.
Ben seni yerim.
Allah'a emanet olun. Sohbet muhabbet vallahi teşekkür ederim.
Haydi. Lan oğlum bu çocuk var ya, size bir şey diyeyim mi? Çok iyi yere gele, gele, gelebilecek bir çocuk aslında ama ee, biraz daha büyümesi lazım.
Cansın Vural abim, cansın. Ay. Çünkü arkadaşlar neden derseniz böyle hiç olmamıştır. Mua. Bay bay.
Dostlar ben çok eğlendim. Hem de çok hoşnut oldum. Gönlüm de buna vallahi böyle çok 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 böyle doydu yani. Çok güzel bir gündü benim için. Umarım izlerken sizler de keyif almışsınızdır. Yayınına gittiğimiz dostlarımız bu videoyu izlemişlerdir. Onlara tekrardan selam olsun. Lütfen bırakmayın. Emekle, azimle çalışınca bir şekilde oluyor. Onun haricinde buraya kadar izleyen sizlere de kocaman teşekkür ederim. Tekrardan Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyelim. Hoşçakalın. Bay bay.